Merhaba arkadaşlar.
Bugün Minecraft'ın dondurmasını deniyoruz.
Sizlerle başına deniyoruz.
Evet arkadaşlar, reklam değildir o sırada.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Evet, reklam değildir. Bakın.
20 TL bunlar. İçinde parçacıklar varmış kıtır kıtır.
Evet.
En üstü çimen, bir alt toprak, bir altı da taştan oluşuyor.
Evet.
Neden?
Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Bakın
Altı da yapmış. Neden reklam değil? Neyse açalım.
Şu. Böyle bir şey.
Şöyle.
Böyle. Şimdi deniyoruz.
Üstüne bak. İlk üstüne bakıyorum.
İşte. Güzel.
Üstü elmalı. Altı kakaolu.
Evet. Bu da altı çok iyi.
Bu altı da kıtır parçacıklı ve vanilyalı. Ben çok sevdim. 10 üzerinden 9 veriyorum. Çok güzel. Reklam değildi ve böyle.
10 üzerinden 10.
Ben 8 veriyorum ya da çok pahalı. Like atın, abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.